Kaç yaşımıza gelirsek gelelim hiç büyümüyoruz onların gözünde. Hep çocuğuz. Hangi yaşımıza basarsak basalım hep ihtiyaç duyuyoruz annelerimize. Hep başımızı okşayacak bir el arıyoruz. Derdimizi alacak, belki akıl verecek, sımsıkı sarılıp hep destek olacak bir anneyi arıyoruz. Şimdi yetmiş yaşındaki bir amcanın anne özlemini mikrofonlarımıza paylaştığı anları getiriyoruz.
Annelerin eli de ayakları öpülecek kadınlar anneler. Doğru mu? Ha, anne saygı duyacak insanlardır. Baba ikinci plana gelir. Babanınki anca çalışacak, tamam eve götürecek ama her şeyi annelerin sırtında. Annemi kaybedeli otuz iki sene oldu.
Ne hissettiniz peki? Ne hissettirdiniz?
Ne hissedilir yanım anneler günü daha şimdi ciğerin yansa varıp ben yetmiş yaşındayım, annem olsa da dizine yatsam da derdimi anlatsam derim. Hala öyle. Anlatabiliyor muyum? Bunu zaman gösterir. Siz daha gençsiniz. Bir canınız yandığınızda kimseye derdinizi anlatamazsınız. Gidersiniz ya annene ya babana anlatırsınız. Onlardan sır çıkmaz. Sır an analara verilir. Tamam mı kuzum?